Monosakkaritleri bitirdik, disakkaritleri bitirdik. Şimdi geldik polisakkaritlere. Çok sayıda glikozun glikozit bağı ile birleşmesiyle oluşan monomerlerdir. Yani en sayıda monosakkaritin ya da en sayıda glikozun dehidrasyon tepkimesiyle oluşturduğu polisakkarit ve n eksi bir sayıda oluşan su bizler için bunu ifade edecektir. Büyük moleküllü olduklarından sindirilmeden hücre zarından geçemezler. Aynı disakkaritlerde olduğu gibi. Nişasta, glikojen, selüloz ve kitin bizler için müfredatımıza yer alan polisakkarit örnekleridir. Polisakkaritler depo maddesi ya da yapısal olarak görev yaparlar. Nişasta ve glikojen bizler için deposal, selüloz ve kitin ise yapıya katıldıkları için yapısal polisakkaritler olarak söyleyeceğiz. Ve bütün polisakkaritler glikozdan oluşmasına rağmen çeşitli olmalarının sebebi, yani hani nişasta, glikojen, dep-, e, selüloz ve kitin olması, farklı farklı şekilde çeşitlerinin olmasının sebebi yapılarına katılan glikozların glikozit bağlarının pozisyonlarıdır arkadaşlar. Tamam mı? Bu şekilde ifade edelim. Evet, depo polisakkaritlerimiz nelerdi? Nişasta ve glikojen. Nişasta bitkilerin fotosentez ürettiği glikozun fazlası lökoplastlarda nişastaya dönüştürüldüğünü ifade edelim. Bitki hücrelerinde bulunan nişasta hayvan ve mantar hücrelerinde bulunamaz arkadaşlar. Bu önemli. Bitkinin kök, gövde, yaprak ve meyve ve tohum gibi organlarda depolandığını ifade edelim. Suda çok az çözünür. İyotla mavi renk alır arkadaşlar. En çok arpa, buğday gibi tahıllarda, patates ve pirinçte bulunduğunda nişasta için ifade edebiliriz. Glikojen, glikozun fazlası bakteri, arke, cıvık mantar ya da normal mantar ve hayvan hücrelerinde glikojene dönüştürerek depolanır arkadaşlar. Suda az, çok az çözünür. Besinlerle vücuda alınan glikozun fazlası karaciğer ve çizgili kaslarda glikojen şeklinde depo edilir. Açlık durumunda glikoza ihtiyaç duyulduğundan karaciğerdeki glikojeni kullanırız arkadaşlar. Örneğin işte Ramazan'da oruç tuttuğumuz zaman çok uzun süre açlık kaldığımızda glikoza ihtiyaç duyduğumuzda karaciğerdeki çizgili kaslarda depo edilen glikojeni kullanırız arkadaşlar. İnsanlarda glikojenin glikoza dönüşmesi hem hücre içinde hem de hücre dışında gerçekleşebilir. Bu da glikojen için önemli detaylarımız olacak. Selüloz bitki hücrelerinin çeper yapısına katılır arkadaşlar. Bitki hücrelerinin yapısına katılan kimmiş? Selüloz mu arkadaşlar? Bunu çok çok duyacağız. Aklımıza yer edinecek, hiç merak etmeyin. Selüloz bitki hücrelerinin çeper yapısına katılır. Sentezi hücre zarında gerçekleşir. Suda çözünmez arkadaşlar. Otçul hayvanlar bağırsaklarında yaşayan bakteriler sayesinde selüloz sindirir arkadaşlar. Normalde hani hayvanlar bitki hücrelerinin yapısına katılan selülozu sindiremezler. Ancak bağırsaklarda yaşayan bakteriler bunu sindirebilme, e, özelliğine sahip oldukları için otçul hayvanlar sen, e, selüloz sindirebilir bu sayede.
Nasıl alıyorlar? Bağırsaklarına yaşayan bakteriler sayesinde. Yeryüzünde en çok bulunan karbonhidrat çeşidi olduğundan endüstriyel alanda kağıt, pamuk ve yapay ipek, ipek yapımında kullanılır arkadaşlar. Pamuğu örnek olarak verebiliriz. Kitin diğer polisakkaritlerden farkı nedir? Yapısında azot vardır arkadaşlar. Bakın. Kitin sondaki neyden azot aklımızda kalabilir. Azot olması diğerlerinden farkı. Mantarlarda hücre çeperinin yapısını oluşturur. Suda çözünmez. Uğur böceği, çekirge, kelebek, yengeç, ıstakoz gibi eklem bacaklarının dış iskeletinin yapısını oluşturur arkadaşlar. O kıkırdaklı yapı. Hani bastığınız zaman o sert yapı bu şekildedir arkadaşlar. Bunun sebebi kitinin saf hali deri gibi yumuşaktır. Ancak kalsiyum karbonat tuzlarının katılmasıyla eklem bacaklarının dış iskeletine sertleşir. Ameliyat ipliği yapımında kullanılır. Bu iplik ameliyat yarası iyileşince kendinden erime özelliğine sahiptir arkadaşlar. Hatırlayalım, yapısal polisakkaritlerimiz kitin ve selülozdu. Depo polisakkaritlerimiz nişasta ve glikojendi. Nişasta ve burada selüloz bizler için bitkilerde, bitkiler içinde, glikojen ve kitin de hayvansaldı arkadaşlar. Bunları ifade edelim. Polisakkaritler de bu şekilde noktaya koyalım inşallah. Evet, karbonhidratların canlılar için önemi diyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.